Olay Tabaklar Mahallesi Dar Sokak üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre öğle saatlerinde kimliği belirlenemeyen kişiler metruk binaya girdi. Metruk binadan kişilerin çıkmasıyla birlikte yangın çıktığı iddia edildi. Mahalle sakinlerinin fark etmesi üzerine durum 112 acil çağrı merkezine bildirildi. İhbar üzerine bölgeye itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen itfaiye ekiplerince metruk binanın girişinde ve çatısında çıkan yangın kısa sürede söndürüldü. Ekipler tarafından evde soğutma çalışması yapıldı. Yangın ile ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Varmış ya, orada bir tane kapı var. Onu çekince alev direkt alttan çıktı zaten. Alt taraftan.